Hastaneliğin kafasına kar doldu Hafif düştüm yüreğime der doldu Anamazsa ne ben de yatmazdım Hastanenin kapıları yurt oldu. Anamazsa Neye Ben de yatmazdım Hastanenin Kapıları Yurduldu Açma pencereyi Girmesin yerler Bugün evşarlıyım Bilmesin Eller Köyüme var cah verem diye Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Köyüme varınca kanserliye derler Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Merdivenden çıktım yan basa Bağırsa kurudu ciğerim Kan busa kusa Biliyorum anam ömrüm çok kısa Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Biliyorum Allah'ım ayrılık verme Cebimde kalmadı artık metelik Sorma anam sorma ciğerim delik Ağzımdan gel Ayrılık verme Ağzımdan geliyor kan bölük Ölüm ver Allah'ım Ayrılık verme Mezarım üstünde yayılan koyu Gelin komşularım elbisem soyun Yavrular gelmeden kabire koyun Ölüm ver Allah'ın ayrılık verme Sevdiğim gelmeden kabire koyun Ölüm ver Allah'ım ayrılık verme Allah kimseye ayrılık vermesin